yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Ee, hepinize özellikle sağlık diliyorum. Size ve sevdiklerinize sağlıklı olun, sağlıklı olalım, sağlıklı kalalım. İnşallah. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de e, şey yapın. Abone falan olun. İşte çay çorba, like, mike, Patreon, YouTube katıl butonu falan. Güzel olur aslında, hiç fena olmaz yani. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Ama özellikle sağlık diliyorum. Bugün özellikle çok fazla diliyorum sağlığı. Ülke için maalesef bugüne kadar ahır dedik, tımarhane dedik. Pek çok kez yakıştırmalarda bulunduk. Ee, daha ne yakıştırılabilir bilmiyoruz. Yakıştırılabilecek e, sıfat da kalmadı açıkçası. Yani şimdi burada almayacağım ama haberleri şöyle Twitter'da falan gezinirseniz yanlışlıkla e, vahşet, dehşet, şiddet, aklınıza ne gelirse, insanların birbirine tahammülü olmadığı gibi hayvana, eşyaya, kimsenin hiçbir şeye ve hiç kimseye tahammülü olmayan bir ülke yarattılar. Özellikle son özellikle son on beş on on beş yılda öyle diyebiliriz. Ve bunu sanki bilinçli yaptılar. Yani bilinçli yapılsa, bilinçli bir şekilde ülkeyi böyle bir bok çukuruna çevirmemiz lazım deselerdi, bu kadar bok çukuruna bir ülke dönemezdi yani. Bunu başardılar. Bu da bence incelenmesi gereken, analiz edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Yani şimdi bir tane iki genç Sabiha Gökçen'de havalimanında işte birbirlerine sarılıyorlar, öpüşüyorlar falan. Bir tane grosse connasse Fransızca tabiriyle bir kadın çıkıyor. Cingar çıkartıyor öyle, siz nasıl öpüşürsünüz? İşte burada aile var, şu var, bu var. İşte bir de işte siz biz sizi seyretmek zorunda mıyız? Seyretme. Zorunda değilsin işte yani. Niye? Seyretmek zorunda mısın? O bizim sana soracağımız bir soru. Bunlar bu cüreti, bu cesareti bu A K P kafasından alıyorlar. Ben sokakta herkese istediğimi, istediğim hayat şeklini empoze edebilirimden geliyor bu. Çünkü A K P'nin kafası öyle.
Orada bağırıyor, çağırıyor. Çocuklar da tabii öyle yirmi iki, yirmi bilmiyorum kaç yaşında işte tamam filan diyorlar böyle. Türkiye'de o kadar ahlaksızlıklar diz boyu. O kadar. Kadın diyor nevrim döndü ya, böyle bir şey olur mu diyor. Nevrim döndü diyor. Nevrine sokayım senin. Yani Türkiye'deki sanki tüm ahlaksızlıklar bu iki gencin öpüşmesinden kaynaklanıyor. Bundan başka ahlaksızlık yok Türkiye'de. Değil mi? Doların çıkışı da bir tane manyak çıkmıştı ya sokak röportajlarında. İşte dolar niye çıkıyor? İşte sokakta öpüşüyorlar. Ahlaksızlıkla işte diz boyu falan gibi. Bu kadın bunları söylüyor. Sonra ne bileyim böyle işte o haberleri böyle indiriyorsun aşağı doğru. Ben koymayacağım <laughs> yani buraya da işte Kadıköy sahilinde iki erkek. Kadıköy sahili bir de. Lan Kadıköy sahili ya. Kadıköy sahilinde iki erkek. Bak ben beş yıl Kadıköy'de yaşadım İstanbul'da. Yani böyle bir şeye şahit olmadık. Tamam, eskiden telefonlar yoktu, bilmem neler yoktu filan da. İki erkek birbirini düzüyor orada. Şimdi o, o, o dallama kadın var ya orada işte bir işte dayanamıyorum bunlara, o iki gencin öpüşmesine katlanamayan kadın bunları <laughs> görse ne der yani? Ya ülke almış başını gitmiş. Pislik içerisinde iki gencin birbirine öpüşmesine takıyor yani. Nevrim döndü. Nevrine tüküreyim senin. Bunlar olurken ülkede şiddet, işte ne bileyim en basitinden. İstanbul Esenler'de marketin kapanış saatine tepki gösteren müşteri kadın çalışanı yumrukladı. Bak, bitmiyor. İzmir Alsancak'ta yaşanan cinayet izleyenlere insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı dedirtti. Şimdi burada da işte tabii soru hani polis nerede bilmem ne nerede filan gibi lan. Polis nerede? Polis işte, işte şurada kadınlara saldıran bir bekçi ve iki polise gözaltı. Gözaltı, onlar çıkarlar zaten. İşte A K P'nin bir zamanlar hani asayişten sorumlu olan polis bizzat bunu yapıyor zaten ülkede. Çünkü sokaktaki o değnekçileri aldılar, polis yaptılar. Adamın polis olmaya, bekçi olmaya zaten hiçbir şey yok. Ee, yani hiçbir kalitesi yok bununla alakalı. Adamı, adamları aldılar, bekçi polis yaptılar. Bunlardan bir tanesi de şey, e, amir filan yani böyle üst düzey polis, bekçi. Sokaktaki genç işte kadınlara filan saldırıyorlar. Tekme tokat böyle. Yani Fransa'da, Fransa gibi bir yerde bile polise mukavemet gösterse şiddetle onu etkisiz hale getirirler ama karşılığını vermezler yani. Yani toplumsal o gösterilerde, manifestolarda falan öyle şeyler oluyor da yani böyle bir durumda sokak ortasında gidiyorsun, kadınlar böyle e, bir gece kulübünden veya bardan neyse gidiyorlar veya çıkıyorlar veya bilmiyorum, hiç alakası yok yani. Şimdi bu şerefsiz polis bekçi beş dakika önce, bu boku yemeden beş dakika önce araba kazası geçirip geberip ölseler bunlar, işte vatan şehidimiz bilmem ne diyecekler. Öyle derlerdi. Ee, artık e, ülkede işte gerçek polisler K Y K ile işinden atılıp e, kimileri hapiste çürürken, işte biliyorsunuz F on altı pilotu traktör kullanırken, çiftçilik yaparken vefat ediyor. Yani neler neler burada söyledik biliyorsunuz. Ee, bu polisler de polisçilik oynuyorlar. Düşünün yani. Bunlar işte polis. Yani bir zamanlar toplumun ses çıkarmadığı her şey şimdi toplumun bizzat sokakta başına geliyor. Ya bunu sana polis yapıyorsa sen daha kendini neyden ve kimden koruyabilirsin? Ama maalesef on yıl, on beş yıldır Türkiye'de bir zulüm yaşanıyor ve buna toplum sessiz. Ve bu öyle bir hal aldı ki artık bu kendini polis zanneden, bu devleti ele geçiren bu çete, irili ufaklı, en en e, küçüğünden en büyüğüne kadar kendisinde her türlü yapma hakkını, her türlü şiddeti gösterme hakkını kendinde görüyor. Ve ses çıkartılmadığı için de artık bu kadar azdılar ve artık sokakta insan dövüp insan pataklayabiliyorlar yani. Bu ne ilk oldu ne son yaptığımız olacak yani Sesli Gazete'de, değil mi? Yani neye bakabilirsin, hangisine bilmiyorum ya. Evet, dolar yirmi beş nokta sekiz T L'ye geriledi. Şimdi bununla övünürler bu sefer. yirmi beş nokta sekiz T L'ye geriledi çünkü bayağı bir faiz artırdı. Ben bu görevde olduğum sürece bilmem ne olacak. Ben bu görevde olduğum sürece rahat burun son işte veremeyiz. Ben bu görevde olduğum sürece bilmem ne hep diyor diyor. İşte en son diyordu, bir sene önce dedi. Ee, işte göte giren şemsiye açılmaz hesabı, başka çare yoktu. Faizi yükseltti, dolar düştü. Başka çaresi yok. Yani götünün dikine gidemezsin yani. Başka çaresi yok yani. Yine tükürdüğünü yaladı, o kustuğu balgamı yaladı, yuttu, içti yani adam. yirmi beş nokta sekize gerilemiş. Ama ülkenin ekonomisi o kadar kötü ki yani, o kadar kötüye gidiyor ki, kötüye gitme konusunda o kadar istikrarlı ki. Yani bu sadece böyle bir su serpme gibi olacak. yirmi beş nokta sekize düştü dolar. Yani bir hafta on güne kadar yine onu yakalar zaten.
Muğla'da V I P araçlarla göçmen kaçakçılığı. Ya olabilir yani, kırmızı plakalı da olmasına şaşırmamamız lazım eğer kırmızı plakalı araçlarla e, insan kaçakçılığı yapıyorlarsa bunu da yakalayabilirler. E, polisin sokak ortasında insan dövdüğü, bekçinin sokak ortasında insan <laughs> dövdüğü bir ülkede yani bunlar normal. Daha önce de işte sınır komutanları, kaçakçılık yapan sınır komutanlarını falan burada işte haberlerde söylemiştik yani size, bunlar anormal şeyler değil. Ümmetinin lideri, İstanbul ve Ankara'nın hali ortada, İzmir'i konuşmaya gerek yok. Bunları yeniden sahiplerine kazandırmak için çok çalışacağız. Tamam sahip. Sahiplerine kazandırmak için mi? Sahip. Kendileri kazandığı zaman milli irade. Başka bir parti kazandığı zaman o milli irade değil. Onlar yabancı, gavur, kafir, düşman, neyse. Gerçek sahibi bunlar. Gerçek sahiplerine kazandıracağız. Senin bilinçaltındaki o çıkan cümleye. Evet, Wagner arkadaşlar. Wagner bu Prigojin'i öldürdü adam biliyorsunuz. Uçak düştü de bilmem ne. Lan düşmedi, uçağı düşürdü adam. Bir misil yolladı, düşürdü yani. Bu Fransız kanallarında falan herkes gördü. Bütün dünya gördü bunu yani. Şimdi Türkiye'de bir Rusya severler vardı. Onların tavırlarına falan ben bakmaya çalıştım da çok bir şey de görmedim açıkçası. Neyse, Prigojin'i öldürdü. Yani Putin de öyle bir adam yani bu kadar açıktan şey bile yapmıyor yani. Tayyip Erdoğan gibi patavatsız bir adam bile bu kadar açıktan yapmıyor. Putin'in bu kadar açıktan Prigojin'i öldürmesine çok şaşırdım. Başlıyoruz demiş Wagner'de. Arkanıza yaslanın ve bizi izleyin demiş. Hadi bakalım ne olacak. Ümmetinin lideri bu sefer devam ediyor. AK Parti yirmi iki yıl önce Türkiye'ye güneş gibi doğdu. Ampuldü, şimdi güneş, güneşe özendi yani. Şimdi peygamber olmaya özendi bir ara biliyorsunuz. Şimdi tanrı olmak istiyor filan. Bunlar da hep böyle kademeli olarak güneş gibi doğdu diyor. Doğru, öyle bir <laughs> öyle bir güneş öyle bir güneş doğmaz olsun yani. Özgür Demirtaş, Türkiye ekonomi modeli denen şey bugün itibariyle bitti. Merkez Bankası'nı tebrik ederim. Dün faizi yükselttiler ya. Çok büyük bir tespit ya. Bugün itibariyle bitmiş yani bugün. Yani dün söylemiş bunu, bugün itibariyle. Belki iki gün önce bitmiştir yani, biliyorsun yani bugün bittiğini. Değil mi? Bugüne kadar çok iyi gidiyordu her şey. Mükemmeldi yani. Mükemmel ama bu hamleden sonra Türkiye ekonomisi artık iflah olmaz. Halbuki bugüne kadar her şey çok iyi gidiyordu. Ya. Ya bu adamın da ya Türkiye'de bir şey var arkadaşlar. Türkiye'de elit, aristokrat, ne bileyim böyle entelektüel tayfanın çok az oldukları için, sayıları çok az olduğu için çok çabuk şımartılıyorlar ve belli bir yerden sonra artık kendilerini o konumun şeyi, sahibi zannediyorlar. Yani bu, bu işi benden daha iyi kimse bilemez yani. Ve her şeyi ben iyi bilebilirim moduna giriyorlar. Yalan. Özgür Demirtaş, ekonomi, senin ekonomi bilimini tartışmıyorum. Tabii ki benden, pek çok insandan çok fazla şey biliyorsun. Ama yani ben böyle basit tespitlerle hani bu kadar inme yani. Ya benim yapabileceğim tespitler bende kalsın. Sen benim yapamadığımı yaptıktan sonra zaten sen profesör oluyorsun. Aa bak bu adam bunu söyledi filan deniyor. A K P'li Kadir Topbaş döneminde İ B B'nin yoksul vatandaşlar için Çatalca'da yaptırdığı iki bin yüz otuz sekiz adet sosyal konutu yüz beş bin T L'yi A K P'lilere peşkeş çektiği ortaya çıktı. Ne güzel. Konutların bugünkü değeri üç dört milyon lira arasında. İşte listedeki bazı A K P'li isimler. Hüseyin Avni Önder, Abdülkerim Çay, T H Y Genel Müdürü, öbürü de Okçular Vakfı eski başkanıymış, Bilal'in kankilerinden. Yahya Üstün, T H Y Basın Müşaviri, Rabia İlhan A K P Kadın Kolları, Suna Üstüner, Canip, Canip Görkem Alatepe, Bilge Betül Süver, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısının kızı, Bilal Ardıç, Yusuf Kaya, Rukiye Canikli vesaire vesaire. Adam gider ayak, yani ölmeden önce bile peşkeş çekmeyi ihmal etmemiş yani. Lan öleceksin, gebereceksin yani. Kimse ne zaman öleceğini bilemiyor da yani. Yani. Ve adamın arkasını görevden falan almışlardı adamı yani. O kadar sen, bu bile kurtaramadı onu. Bakalım öbür tarafta onu kim kurtaracak? Ahmet Davutoğlu, Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olduğu bir ülkede yaşayamam diyor. Güzel. Güzel tabii. Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olduğu bir ülkede yaşayamıyorsun ama Tayyip gibi bir adamın diktatör olduğu, Cumhurbaşkanlığı yaptığı bir ülkede yaşayabiliyorsun. Bu da bir tezat değil mi yani? Gestapo şefi gibi bir adamın İçişleri Bakanı olduğu bir ülkede yaşayabildin yani. E şimdi Gestapo şefiyle Ümit Özdağ birbirlerinden farklı mı olacaklar yani? Yani birisi çok edep adap bilen birisi mi yani? Ya böyle boş boş laflar işte. Orman yangınları ile ilgili konuşan Demet Akalın lazerle yakılmıyorsa yukarıda ben yukarıdan yukarıdan yakıyorlarmış yani lazerle. Ben bir şey bilmiyorum demiş. Bilmiyorsun bence. Lan neyle yakılıyorsa yakılıyor yani. Neyle yakıldığını yanıyor işte, ormanlar yanıyor yani. Yani sanki böyle herkes de oturmuş bu ormanlar acaba nasıl yanıyor? Ya orman yakmak zor bir şey mi yani? Ateşle yakar. Bilmem mangal yapmıştır onun şeyiyle, rüzgar yakar, cam kırığı vardır o yakar yani. Lazerle yakılmıyorsa ben bir şey bilmiyorum yani. Yani bunu en iyi ben bilirim. Orman nasıl yakılır bu konuda ihtisas yapmış birisiyim ben. Bu tip bir yangın muhtemelen lazerle çıkartılmış bir yangındır. Vay be.
A K P'li eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik eğitim S O S veriyor demiş. İşte o S O S veren eğitim, yani S O S vermeye ta sizin dönemlerinizde falan başlamıştı. Sen de hiç o eğitim, yani S O S veren, S O S eğitimi S O S verdirten bu sistemin, bu çarkın bir parçası olduğunu biliyorsun sen de, değil mi? Yani işte bunlar görevdeyken söylemezler biz çok iyiyiz bilmem neyiz. Sağlık Bakanı'ndan Tarım Bakanı'na, ekonomi, herkes böyle ooo bizi herkes parmakla gösteriyor ya filan. Sorsanız böyle. Ama görevden ayrılırlar. iki sene üç sene sonra bak şimdi Gestapo şefi mesela, gerçi milletvekili oldu. Ee, yani tekrar seçilemeyen birine bakın, bir iki üç sene sonra o da başlar. Tamam mı işte ya işte tarım politikaları çok kötü gidiyor filan gibi. Eğitim S O S veriyormuş. Sanki senin döneminde dört dörtlüktü. Ya bugünkünden iyiydi. Ama bir sistem vardı yani. İşte o eğitim sisteminin içine sıçmaya başlanıldığı dönemde senin dönemlerine geliyor yani. Kaç bu iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on falan, iki bin on üçte de hala A K P'de aktif bir rolü vardı bunun. Biliyorum iki bin on üç, iki bin on dörtte falan. Yani şu benim için milat. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra kim bu adamlar hırsızmış ya deyip e, A K P'den ayrıldı yani. Yani hırsızmış ama ben A K P'nin içinde kalmaya devam ediyorum diyorsa o adamın bugün eğitim S O S veriyor demesinin benim için bir kifayeti yok yani. Ülkü ocakları, evet. Ülkücüler, milliyetçiler, dünyanın en boş beleş insanları. Hiç yaptıkları hiçbir e, aktivitede, yani ne işte dünyanın güncelliği, ne Türkiye'nin güncelliğini takip etme, hiçbir şey yok. Hiç, kendi kafalarından. İşte ekmek asma aktivitesi yapıyorlar, ekmek asıyorlar, fakirler alsın. Böyle bir saçma sapan şeyler yani. Bir sürü aklımıza gelmeyen. Bir önceki Sesli Gazete'de de bir tane tweet vardı ya onunla alakalı, işte zamanı yakalayamamış. Zır zır, ağlak, şiddet taraftarı bir güruh yani bu adamlar. Ne yapmışlar bak, Lübnan'ın Akkar vilayetine bağlı Kavaşra'daki, bunu A A Kültür Sanat, Anadolu Ajansı Kültür Sanat, e, ülkü ocaklarını biraz parlatalım demiş. E, ne yapalım? Biz ne yaptınız ya? Biz işte bir kitap gönderelim. Ne gönderelim? Kavaşra'da, Lübnan'da bir yerde Türkçe eğitim sınıfına yaklaşık iki yüz elli kitabı barındıran bir hatıra kitaplığı kurdu. Vay be! Kim bilir o kitapların içinde neler var, çok merak ediyorum. Sonra habere tıkladığın zaman diyorsun ki bu, hani bu ülkü ocakları niye böyle bir şey yapsın? Lübnan falan diye düşünüyorsun. Hani ülkü ocakları karşı taraf insani bir ihtiyacı olduğu için ona yardım etmez.
Kesinlikle yetmez yani. Bir baktım Türkmenlermiş. Oradaki köy Türkmen köyüymüş. O Türkmen köyüne göndermişler. Yani böyle hani insani bir yardım olacak. İşte bunlar Arap'tır, Türkmendir, Kürttür bilmem ne falan böyle bir şey düşünmezler zaten. iki yüz elli tane kitabı ondan göndermişler. Çok merak ediyorum ama bu iki yüz elli kitabın içerisinde neler var? Kimlerin yazdığı kitaplar var? Çok çok merak konusu benim için. İşte bunu da aktivite diye sanki böyle çok büyük bir şey yapmışlar gibi e, paylaşıyorlar. Anadolu Ajansı da bunu parlatmış böyle. Görüyor musunuz, Ülkü Ocakları ülkemizin nadide kurumlarından bir tanesi falan diye. İyi ama en azından kurşun falan göndermemişler. Silah, tabanca da gönderebilirlerdi. Ee, ben gideyim o zaman arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.